Evet sevgili bahis severler, Türkiye'nin en iddialı iddaa kanalı İddaabilir T V'den hepinize merhabalar. Birinci hafta Spor Toto bülteni ile yeniden birlikteyiz. elli ikiden sonra tekrar başa alıyor biliyorsunuz. Birinci hafta e, oldu bu hafta tekrar İngiltere e, Ligi yeni başlıyor bu hafta biliyorsunuz Premier Lig. İki tane, üç tane Brezilya'dan, Premier Lig'den, e, Fransa'dan yine Fransa Ligi de başlıyor ve aynı zamanda Hollanda'dan bir de Rusya'dan yine muazzam bir e, maç seçimi yapmış. Spor Toto'yu buradan tebrik ediyoruz. Yine birbirinden zorlu maçlar var. Ee, dediğimiz gibi Toto'da her zaman e, sürpriz maçlar çıkmalı ki o sürpriz maçları yazmalısınız ki tutturabilmelisiniz. O yüzden kafanızda belirleyin sürpriz çıkabilecek maçları. Mutlaka dört beş tane ya benim dediklerim kafanıza yatıyorsa ona gidin ya da benim favoriye gittiğime sürprize gidersiniz. Sizler de bir araştırın. Biz bunu tabii Perşembe akşamı çektiğimiz için yine ilk maç cumartesi günü iki buçukta başlayacak arkadaşlar. O güne kadar sakat cezalı bilgilerini yine Milyoner Nesine, e, Tutturmisli gibi yerlerden, e, transfermarkt nokta com gibi yerlerden e, araştırın diye söyleyeyim şimdiden. Geçen hafta on beş bilen beş kişi vardı. yüz elli beşer bin lira ortalama. yüz elli beş bin lira civarında para almış bu beş kişi. on dört bilen on dört, yüz on dört kişi bin yedi yüz civarında para almış. on üç bilen bin dört yüz yetmiş iki kişi yüz otuz lira. on iki bilen de yine on iki bine yakın kişi yirmişer lira para almışlar. Peki bizim geçen hafta verdiğimiz e, tahminlerimiz e, ne alemde kalmıştı? Hemen ona bir göz atalım. Şöyle elli ikinci haftada ne yapmıştık? Bizim verdiğimiz kuponda ise arkadaşlar, sevgili dostlar, sevgili Toto severler, üç tane maçta başarısız olduk. Bahia Flamengo, Bahia Flamengo maçında sıfır ikiye gitmiştik. Bahia yendi. Valerenga maçı bizim için sürpriz oldu. Yine sürprizciler yanına sıfır alsın bütçesi olanlar demiştik ama berabere bitti. Biz tek geçmiştik, bir geçmiştik ve yine Zenit, Zenit Krasnodar maçında bütçe yetersizliğinden dolayı tabi direkt bire gittik ama sıfırı da mutlaka önerdik bütçesi olanlara. Bu Toto'yu tutturmak zor arkadaşlar. Ben her zaman oynayamıyorum. Param olduğu zamanlarda danaya girer gibi kurban da geliyor. Toto'ya giriyoruz üç dört arkadaş. En az iki yüz elli altı, beş yüz on iki ya da bin yirmi dört liralık ama bunu aranızda üç bin beş bin liralık oynayan da var. Tabi sekiz on altı otuz iki liralık oynayan da var. Dediğim gibi seçimler önemli. Ben yine düşüncelerimi hızlı bir şekilde söyleyeyim sizlere. İlk mücadelemize geçelim hemen hızlı bir şekilde. Sao Paulo Santos arasında oynanacak Brezilya'dan ilk mücadelemiz. Ee, Santos bu ligde lider biliyorsunuz, oldukça da e, iyi giden bir performansı var. Sao Paulo deplasmanı da oldukça zor bir deplasman. Onlar da on iki maç sonunda beşinci sırada yer alıyorlar. Son performanslarına baktığımızda özellikle Sao Paulo kendi evinde Ee, zaman zaman beraberlikler, galibiyetler. En son Bahia'ya yenilmiş, kendi evinde bir sürpriz yaşamış. Santos takımına baktığımız zamansa oldukça performansı iyi. altıda altı ile gidiyor. Hatta bu maçların üçünde gol bile yemediğini görüyoruz. En son Goiás'ı farklı geçmişlerdi. Ben Santos'a bu mücadelede güveniyorum. Sakat cezalı yok dediğim gibi sizler yine araştırın. Oynayacağınız zaman son dakikalara kadar cumartesi sabah falan oynayın diye öneriyorum öğlene doğru. Ee, burada her ne kadar oynama yüzdesi Sao Paulo tarafında olsa da ben berabere en azından biteceğini düşünüyorum. Santos'un yenileceğini düşünmüyorum. O yüzden sıfır ve iki olarak aldım kuponuma. Ee, dediğim gibi hoşunuza gidiyorsa bazen favoriye gidin. Bazı maçlarda sürpriz arayın. Ben bu mücadelede Santos galibiyeti ya da beraberlik bekliyorum. iki numaralı mücadelede Internacional Corinthians mücadelesinde ise baktığımız zaman genelde takımların kendi evinde ben daha doğrusu başarılı olduklarını, başarılı olan takımlar var. O maçlarda değil, deplasmanda eğer bir takım Ee, iyi bir takım da olsa deplasmanlardayken sürprizler çıkabileceğini düşünüyorum. Genelde öyle oluyor çünkü. altı ve yedinci sırayı paylaşıyorlar Internacional ve Corinthians takımları. Tabii son performanslarını incelediğimiz zaman e, Internacional'in deplasmanda Fluminense'ye yenildiğini görüyoruz. Corinthians'ın biraz daha iyi formu var. altı maçtır yenilmiyorlar. Tabii Internacional kendi evinde bileği bükülmeyen bir takım. Grêmio beraberliği dışında full galibiyetle gidiyorlar. Corinthians tabii zaman zaman deplasmanda Santos gibi Ee, takıma, gerçi iyi bir takım yenilmiş. Kupada Flamengo'ya yenilmiş. Daha güçsüz takımları yenebiliyor. Yine dediğim gibi sakat cezalı bilgisi bulamadım ben ama Internacional'in kendi evinde bu iyi performansını devam ettireceğini düşünüyorum ve bir başta olmak üzere yanına sıfır da aldım. iki yüz elli altı liralık kuponumda ben bir ve sıfır olarak tercih ettim. İlk başta sıfır iki, burada bir ve sıfır olarak tercih ettim. Tek tercih yapacaklar sürpriz arıyorlarsa sıfırla, e, sürpriz olmaz diyorlarsa yine bire gidebilirler. bir numaralı mücadelede tek tercih yapacaklara önerim yine bir yandan da dediğim gibi sürpriz çıkması açısından sıfır olsun ki hani birçok şey golü olsun diye sıfır deneyebilirler biraz sürpriz arayarak diye öneriyorum. üç numaralı mücadelede sürpriz beklemiyorum. Botafogo'nun kendi evinde Atletico Paranaense'yi yenebileceğini düşünüyorum. Ben kendi evindeki performansıyla her ne kadar üç maçtır bir sıfır bir sıfır yeniliyor olsa da kendi evinde oynadığı takımlar biraz daha iyi Paranaense'ye göre. Paranaense'nin deplasmandaki iyi olmayan performansından dolayı Botafogo'ya kendi evinde güvendim ve tek aldım. Ender tek tercih yapılabilecek maçlardan biri ve İngiltere'de altı tane sanırım maç var. İlk maça geçelim hemen hızlı bir şekilde. İlk maçlarda her türlü sürprizler çıkabiliyor arkadaşlar. O yüzden ben burada sürpriz arayacağım derseniz de itirazım olmaz. Bu maçta e, favori alır, hiç sorun yaşanmaz derseniz de itirazım olmaz. Onu artık kendiniz karar vereceksiniz. Benim kararım şu şekilde oldu. iki yüz elli altıya da sabitleyebilmek için, yani daha yukarı çıkmamak için bazı tercihleri bire indirdim tabii. dört numaralı mücadele West Ham United Manchester City'yi konuk edecek. E, kendi evinde şöyle bir baktığımız zaman e, eski hocasıyla Pellegrini ile devam ediyorlar. Sizler için daha öncesinde araştırdım gelenlere, gidenlere. Sebastian Haller'i aldılar mesela Frankfurt'tan, iyi bir transfer. E, güç katacaktır. Yine Fornals Villarreal'den iyi bir transferleri, kısaca bahsedeyim önemlilerden. Gidenler Arnautovic, e, Marko Arnautovic önemli bir futbolcuydu, gitti.
Ee, onun dışında öyle önemli bir şey, Samir Nasri'yi gönderdiler. Anderlecht'e çok önemli Andy Carroll'un sözleşmesi bitti sanırım. Bu tür şeyler var. Ee, West Ham United'da e, Manchester City'yi zaten biliyoruz. Süper Kupa mücadelesinde Liverpool'la oynamışlardı. Biliyorsunuz maç bir bir bitmişti ve e, penaltılarda e, galip gelmişti Manchester City. Yine bıraktığımız gibi çok önemli bir transferi var mı? Sizlere hemen ondan bahsedeyim. Atletico Madrid'den Rodri'yi aldılar. Ön libero Cancelo'yu aldılar. Sağ bek yine Juventus'tan. E, P S V Eindhoven'dan bir sol bekleri var. E, Angelino ve çok önemli başka bir transfer yapmadılar. Yine Pep Guardiola ile devam ediyorlar. E, gidenlere baktığımızda Juventus'a Danilo'yu gönderdiler. Sağ bek Douglas Luiz yine Aston Villa'ya gönderdiler. Fabian Delph yine merkez orta saha Everton'a gitmiş. Yani bu tür şeyler var. Çok güç kaybettiklerini söyleyemeyiz. Bu mücadelede yine sürprizciler sıfırı da alabilirler ama ben City'nin bu deplasmanda sürprizle başlayacağını sanmıyorum. Hazırlık dönemini de fena geçirmemişti. O yüzden direkt iki aldım. beş numaralı mücadelede Crystal Palace Everton'ı konuk edecek kendi sahasında. Hemen kısaca onlara da bakalım. Yine Roy Hodgson önderliğinde devam ediyor. Crystal Palace takımı önemli bir transferi var mı? Bakalım. James McCarthy Everton'dan e, gelmiş. Jordan Ayew yine Swansea takımından. Onun dışında çok önemli bir şey göremiyorum. Gary Cahill yine stoper Chelsea'den. Gidenler arasında e, Alexander Sörloth vardı. Bunların e, kiralıktaydı. Gent'te sanırım. Geri aldılar ama sonra Trabzon'a gitti. E, Batshuayi kiralıktan geri döndü diyor ama o da Chelsea'de e, sanırım devam edecek. Giden futbolcularına baktığımızda Bissaka, Sörloth çok önemli bir şey yok baktığımız zaman ama Everton'a baktığımız zaman onlar da yine Marco Silva ile devam ediyorlar ve Moise Kean, e, Juventus'un genç e, on dokuz yaşındaki santraforunu aldılar. İyi bir iş yapmışlar bence. Faydalı olacaktır. Andre Gomez yine Barcelona'da orta sahada. Fabian Delph yine e, evet Manchester City'den buraya gelmiş. Baktığımızda Sidibe, Monaco'dan Sidibe'yi almışlar. Everton fena değil geçen sene oranla. Idris Gueye Paris Saint-Germain'e, Lookman Leipzig'e gitmiş. James McCarthy, Crystal Palace çok işte önemliler. Bunlar öne çıkanlar. Bu mücadelede ben Everton'ın e, kaybetmese de yenemese de e, yenilmeyeceğini düşünüyorum. sıfır ağırlıklı olarak sıfır iki aldım arkadaşlar. Siz de sürpriz arıyorsanız sıfır alabilirsiniz. sıfır ağırlıklı görüyorum ama yenirse Everton yener diye düşünüyorum ben. altı numaralı mücadelede Tottenham Aston Villa. Bu mücadelede e, çok fazla sürpriz beklemiyorum. Yine Pochettino ile devam ediyor. Ndombele'yi Lyon'dan almışlar. E, başka Jack Clark yine Leeds United'dan. E, gidenlere baktığımızda e, Trippier Atletico Madrid'e, Janssen yine e, Meksika'ya göndermişler. Çok önemli bir şey yok. E, Tottenham'ın bu e, mücadelede özellikle kendi evinde sürpriz yaşayacağını sanmıyorum. Direkt bir aldım kuponuma. Leicester City Wolverhampton mücadelesinde de e, baktığımız zaman Aston Villa'dan bahsetmedim. Soran olursa onlarda da çok önemli kim var? Şöyle Douglas Luiz, Manchester City, West Santrafor Kulüp Brugge. Dediğim gibi Aston Villa sonuçta yeni çıktı lige ve ilk maçta Tottenham deplasmanı ağır gelecektir diyelim. Leicester City Wolverhampton mücadelesinde Leicester'a baktığımızda Tielemans'ı Monaco'dan almışlar. Ayoze Perez yine Newcastle'dan, James Justin Luton'dan. Çok önemli bir şey yok ama Tielemans transferi önemli. Gidenlerde Harry Maguire yine Manchester United'a rekor bir transferle seksen yedi milyon euro ile United'a gitmişti stoper. E, bu mücadelede Leicester City'yi kendi evinde yenebileceğini, Manchester Leicester City'nin kendi evinde Wolverhampton'ı yeneceğini düşünüyorum. Sürpriz beklemiyorum. O yüzden direkt bir aldım. on sekiz numaralı mücadelede Newcastle United Arsenal mücadelesinde Arsenal'in deplasman performansına biraz da e, sürpriz çıkabileceğini biraz da güvenerek Newcastle deplasmanında e, sürprizi çıkarma potansiyelini bildiğim için Arsenal'i sıfır iki olarak aldım arkadaşlar. Onlarda da Nicolas Pepe var. Yine Lille'den aldıkları sağ kanat oyuncusu. Saliba stoper Saint Etienne'den e, çok önemli bir transferlerini göremiyorum. Yine Unai Emery e, önderliğinde devam edecekler. Gidenlerde de öyle çok önemli Koscielny var Bordeaux'a giden. Ospina yine Napoli'ye gitmişti. E, baktığımız zaman Aaron Ramsey Juventus'a gitti. Yani deplasmanda burada sürpriz çıkabilir. Newcastle deplasmanında onlar da Joelinton'u e, almışlar Hoffenheim'dan. Santrafor. E, onun dışında çok önemli bir şey var mı bakıyorum. Yok gidenlerde gelenlerde. Dediğim gibi Arsenal bu deplasmanda takılabilir diye ben sıfır ve ikiyi birlikte aldım kuponumda. Siz de ona göre kararınızı verirsiniz. Çok önemli bir mücadele var yine Manchester United Chelsea mücadelesi. Ee, on dokuz numaralı mücadele on sekiz otuzda başlayacak. Manchester United'a baktığımızda az önce dediğim gibi Harry Maguire'ı aldılar. Leicester City'den önemli bir stoper, rekor transfer ücretiyle. Onun dışında Bissaka Crystal Palace'tan gelmiş. Ee, yine Ole Gunnar Solskjaer önderliğinde devam edecekler. Lukaku Inter'e gitmiş. Ee, Anton Valencia yine Quito diye bir takıma gitmiş. E, baktığımız zaman Ander Herrera Paris Saint-Germain, Wilson Aberdeen diyor. Burada Manchester United kendi evinde oynamanın da avantajı olacak. Tabii full tribünler olacaktır. Kovacic Chelsea'ye baktığımızda Real Madrid'den aldılar. Onun dışında önemli bir transferleri yok onların da ama büyük bir kan kaybı var. Tabii Eden Hazard'ı Real Madrid'e sattılar. Ee, onun dışında var mı? Çok önemli bir şey. Gary Cahill Crystal Palace diyebiliriz. Şöyle bakayım. Gonzalo Higuain Juventus kiralıktan geri döndü diyor ama e, oynayacak mı orada onu bilemiyorum. Ee, ama Manchester United'ın kendi sahasında olduğu için kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Sıfır ağırlıklı olmak üzere bir ve sıfır olarak koydum ben kuponumu arkadaşlar. Siz de ona göre kararınızı verin. Dediğim gibi tek tercihçiler sıfır sürprizine gidebilirler. on numaralı mücadelede Angers Bordeaux'u ağırlayacak kendi evinde. Demiştik Fransa Ligi de <clears throat> başlıyor diye oradan da yine zor maçlar seçmiş. Ee, baktığımız zaman hazırlık dönemlerinde Bordeaux çok iyi bir dönem geçirmemiş. Montpellier'i yenmiş sadece ama onun dışında mağlubiyetler var. Angers'de yine e, Feyenoord'la berabere kalmış. Gladbach'a yenilmiş. Le Havre'yi işte yenmiş ama ligin ilk mücadelesi tabii her tür sürprize açık ama Bordeaux'un daha iyi takım olduğunu düşünüyorum. Ben yine beraberliğin ağır bastığını mücadelede düşündüğüm e, mücadelede sıfır ve iki aldım ben kuponuma. Tek tercihe gideceklere sıfır öneririm. on bir numaralı mücadelede Dijon Saint-Étienne mücadelesi. Yine burada da Saint-Étienne'in daha iyi bir takım olduğunu düşündüğüm için ben ee, burada yine beraberlik ağır bastı da Saint-Étienne'in yenebileceğini düşündüğüm için sıfır ikiye gittim. Hazırlık dönemlerindeki performanslarına baktığımız zaman yine sakat cezalı yok şimdiden. O yüzden burada da dediğim gibi beraberlik ağır basıyor bana göre ama sıfır ve iki olarak denedim şansımı. Ee, Hollanda'da Groningen Twente, yine Hollanda'ya da e, yönelmişler. Hollanda'dan da maç seçmişler. Groningen Twente mücadelesi ilk haftası geçen hafta oynanmıştı. Groningen e, Emmen deplasmanında bir sıfır galip geldi. Twente P S V'ye kendi evinde yenilmedi. bir bir kaldı. Bu mücadelede ben Twente'nin yenileceğini düşünmüyorum. Ondan dolayı benim düşünceme göre yine de sıfır ve iki olarak aldım. sıfır ağırlıklı olarak düşünüyorum ama Twente galibiyeti de çıkabilir. Biraz da sürprize gidiyorum. Zor çünkü Groningen'i evinde yenmek. O yüzden sıfır iki olarak aldım kuponuma. Siz de ona göre kafanıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. on üç numaralı mücadelede Waalwijk Alkmaar mücadelesi. Burada sürpriz beklemeyip tek aldığım maçlardan biri Alkmaar. Ee, her ne kadar hafta arası Avrupa Ligi'nde oynayacak da olsa Waalwijk ilk hafta Venlo deplasmanından üç bir ile dönmüştü. Alkmaar'da Fortuna Sittard'ı dört sıfırla yenmişti. Ondan önce Haken'den dönmüştü Avrupa'dan yine üç sıfırla. Alkmaar iyi arkadaşlar. O yüzden ben bunu tek tercih aldım. Siz de böyle düşünüyorsanız onu da tek tercih olarak alabilirsiniz. on dört numaralı mücadelede Heerenveen Feyenoord mücadelesi. Feyenoord iyi başlayamadı lige, ilk maçında puan kaybı yaşadı. Kendi evinde Sparta Rotterdam'ı konuk etti. iki iki berabere kaldı. Heerenveen'de Heracles deplasmanından dört sıfırla döndü. Tehlikeli bir mücadele. Feyenoord ikinci maçında üç puanla tanışmak isteyecektir. Ben iki aldım ama beraberlik riski de var. Bütçesi olanlar sıfırı da alabilirler. Ben işte dediğim gibi bütçeyi iki yüz elli altıya sabitlemek için direkt iki aldım. Son maç olarak da Dinamo Moskova Zenit mücadelesi Rusya'da ayın onunda saat yedide başlayacak. Zor bir maç. Zenit de geçen hafta ilk puan kaybını yaşamıştı. Biliyorsunuz Krasnodar karşısında galip gelebileceğini bütçesi olanlara beraberliği de önermiştik. bir bir bitmişti. Dinamo, e, Dinamo Moskova'ya baktığımız zamansa Dinamo dört maç sonunda iki beraberlik, bir mağlubiyet, bir galibiyet, kendi evinde Ural'ı yenmiş. Zenit'in ben burada yine yenemese de yenilmeyeceğini düşünüyorum. Daha iyi bir performans gösterdiğini düşünüyorum şu ana kadar Dinamo Moskova'dan. O yüzden sıfır ağırlıklı olmak üzere ikiyi de aldım. Yine sürprizciler tek tercih yapacaklar. sıfırı alsınlar. Zenit galibiyeti de gelebilir diye ben sıfır ikiden yana kullandım hakkımı. Dediğim gibi ilk maç cumartesi on dört otuzda. Siz de maçlarla ilgili, takımlarla ilgili, sürpriz düşündüğünüz maçlarla ilgili veya güvendiğiniz maçlarla ilgili yorumlarınızı aşağı yorumlara yazarsanız herkes faydalanmış olur.
E, teşekkür ediyorum. Bu arada aramızda yine on üç on iki tutturan arkadaşlar var. Geçen hafta yazmışlar yorumlara. Hepsini tebrik ediyoruz. Faydamız olabiliyorsa ne mutlu bizlere. Yorum ve like'larınızı göndermeyi unutmayın ve şurada çıkan fotoğrafıma dokunarak kanalımıza abone olup yeni videolar geldikçe bildirim alabilirsiniz zil işaretine basınca. Hepinize bol şanslar diliyorum. İlk haftada inşallah yine aramızda bir on beş tutturan olur. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.